Şimdi demek istediğim şu. Bu dünya işgal edilmek istendi. Şu veya bu gerekçeyle Amerika Birleşik Devletleri bu oyunu oynadı. Efendim, Suud'a arka güya çıkıldı. Yani Suud'un geçmişte İran'daki olaylara karşı takındığı tavır ortadadır. İran olaylarında tamamen yan yatmış, Amerika'ya teslim olmuştu. E nereden bu delikanlılık tuttu, onu da kalktı Yemen'e bir saldırı yapıyor. Uçak e, e, saldırısı yapıyorlar. Sonra şunu hiç hatırınızdan çıkarmayın. Bu hareketler ne kadar baskıcı olursa olsun, dünyada hiçbir hareket havadan sona ermemiştir. Yakarsın, yıkarsın ama en sonunda savaşı kazanacak olan piyadedir. Yani karaya basan askerdir. Şimdi bu delinenlere, şöyle oldu böyle diyenlere bakmayın. Sonunda, eninde sonunda Suud kendi çöplüğüne çekilmek mecburiyetinde kalacak. Bak, Hasan Nasrallah bir konuşma yaptı. O adama dikkat edilsin. Size ben bütün gönlümle söyleyeyim. Bunların tamamı Hasan Nasrallah'ın önünde bir lokma e, taamdan başka olamazlar. Hasan'ın önünde. Şimdi kalkıyor Türkiye, sen ne adına destek veriyorsun ki Suud'a? Söyle bakalım. Ne adına veriyorsun? Onu söyle. Yani bu bölgenin mezhebi İmam-ı Azam'ın mezhebine yakın. Yezidilik, Zeydilik mezhebi. Neye karşı buna çıkıyorsun? Suriye'de muvaffak olamadılar. Şimdi intikamını Yemen'den alacaklar. Bu mümkün değil ki. Nasıl alacaksın? Almaları mümkün değil. Ha bu bir, iki, üç e, şu anda Suriye Rusya'nın büyük bir birliğini davet etti. Bunların aslında kendi kendilerine oynadığı da bir oyun var. Rusya'yı da o toprağa asker olarak Suriye getirdiği zaman İslam dünyasının bilhassa Şii kanadı hayatları garanti altına alınacak. Bunda hiç kuşkunuz olmasın. Anlatabildim mi?